Arkadaşlar selamun aleyküm. Akşam bir ufak bir hafif bir öksürüğüm vardı. Çok hafif böyle tane tane öksürüyordum. Şimdi biraz önce bayağı bir öksürmeye başladım. Biraz saat 2:10 geçiyor şu an. Bir kahvaltı yaptım. Yani fazla da bir şey yemedim. Önce bir bardak su içtim. Bir iyon bandı kullandım. Bacağımı bir yere vurmuştum. Onun için kullandım. Şimdi de öksürüğümden dolayı dedim bir iyon bandını normalde kullanıyorum ben. Öksürük için boğazımda. Yani boğazda öksürük için iyon bandını kullanıyorum. Şimdi büyük bir bardak su içtim. Glutatyon bandını deneyeyim dedim. Boğazıma taktım. Ve bir dakika, Allah alem bir dakika veya 2 dakika sonra tamamen öksürüğümün gittiğini gördüm. Hani hafif sesimde de biraz çok bayağı kısıklık vardı. Hani geç uyudum çünkü saat akşam 3.30-4 gibi uyudum. Ondan sonra sabah namazından sonra tekrar biraz uzandım yani. Biraz sesim yani uykusuzluktan dolayı gitti. Öksürük de bayağı başladı. Büyük bir ihtimalle bağışıklık sistemim düştüğü için öksürüğüm arttı. Şimdi glutatyon bandını taktım. Öksürüğüm tamamen gitti. Sesim de biraz açıldı. Onun için de özellikle bir video yapma gereğini duydum. Yani herkese de böyle bunu hani iyon bandını tavsiye ediyordum. YouTube'da benim kanalım da var. Oradan özellikle iyon bandını öksürük için kullandığımı söylüyorum. Baya faydasını gördüm çünkü. Kardeşlerimle bir paylaşayım dedim. Glutatyon bandını da muhakkak kullanın. Hani iyon bandı ile beraber ağrılarınız da varsa iyon bandını göbek altının iki parmak altına, glutatyon bandını da boğazınıza takın. Çok faydasını görürsünüz yani. Yani şu an olağanüstü bir hal yaşıyorum şu an. Gerçi bu bantlar için bu kadar çok dehşet bir şey değil ama hani glutatyon bandının öksürük kestiğini bilmiyordum. Demek ki bağışıklık sistemim bir anda yükselince kendiliğinden vücudum hemen bu öksürüğü kesti. Çok sevindim, çok mutlu oldum yani bunu yaptığı için. Çok uygulama yapıyorum bu arada. Ama hani kendimle alakalı bir videom var sadece. Bu ikinci videom olacak. Cümlete selamünaleyküm. Herkese de tavsiye ediyorum. Glutatyon bandını muhakkak unutmayın. Boğazınızda kullanın. Öksürüğü de kestiğini gördüm. Çünkü halamı da götürdüm ben hastaneye. Kendisi korona hastalığı olmuştu. Çok ağrılarının olduğunu söylemişti bana. Ben de ona götürdüm.
Glutatyon bandı ile iyon bandını götürdüm. 3 gün kullandıktan sonra hastaneden çıkmış. Baya faydasını görmüş. Bana da çok dua etmiş yani. Hani çok ağrılarından dolayı yani özellikle ağrılarından dolayı rahatlamış ve boğazından dolayı da rahatlamış. Bunu da paylaşmak istedim. Korona hastası olan varsa da muhakkak glutatyon bandı X39 ve iyon bandını muhakkak kullandırın. Glutatyon bandını boğazda, iyon bandını göbekte, C7 bölgesi ensede de X39'u muhakkak kullandırın. Çok kısa sürede Allah'ın izniyle faydasını görür. Tabi ilaçlarını bıraksın demiyoruz biz. Yani o başka bir şey. Ama muhakkak bunları kullansın, çok faydasını görecektir. Allah'a emanet olun. Allah herkese şifa versin. Çok teşekkür ediyorum.